Merhaba sevgili izleyiciler, Meriç Köyatası YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün ayın 3'ü, 3 Ocak, her ayın 3'ünde malum enflasyon açıklanıyor. Bugün de 2022 yılının enflasyon verileri açıklandı. Tabii veriler çok farklı. TÜİK kendi kafasına göre bir takım şeyler açıklıyor. Kimseyi inandıramıyor. ENA grubun açıklaması var. Ben kendi enflasyonumu da ayın 31'inde açıklamıştım. Şimdi bu enflasyonları bir kıyaslayacağız ama daha önemlisi, şimdi bu yıl sonu olduğu için ben yıl başında bu sene için enflasyon tahmininde bulunmuştum ve aynı zamanda da enflasyona paralel olarak döviz kuru tahminlerinde bulunmuştum. Tahminlerim ne oldu? Tuttu mu, tutmadı mı? Nerede yanıldım? Nerede isabet ettirdim? Niye yanıldım veya yanılmadım da söylediğim çekinceler gerçekleşti? O nedenle mi bu seviyede kaldı kur? Onların hepsini ben açıklamaya çalışacağım. Kararı da siz vereceksiniz. Yani yanıldı mı yoksa çekincelerinde de haklı çıktı. Sonuçta iki türlü değerlendirme yapmak mümkün. Şimdi ilk önce isterseniz bir enflasyon rakamlarına bakalım. Şimdi bu birinci sütunda gördüğünüz enflasyon TÜİK'in tüketici fiyatları enflasyonu %64.27. Geçen ay, yani daha doğrusu geçen senenin Aralık ayında %13'lük bir artış vardı geçen sene Aralık'ta enflasyon. O çıktı. Yerine %1.8 olunca TÜİK enflasyonu da 80 puanlardan birden 64 puana düştü. ENA grup enflasyonu %137.55 oldu. ENA grubunda geçen sene Aralık ayında %19'du fiyat artışları. Bu sene %19 yıllık hesaptan çıktı. Yerine %5.1 girdi. Dolayısıyla ENA grupta da yıllık artış %170'lerden %137'ye çok sert bir düşüş yaşandı. Ki bu düşüşler önümüzdeki ayda devam edecek. Çünkü önümüzdeki ayda da Ocak ayında da gerek TÜİK'te gerek ENA grupta yüksek artışlar var. Benim enflasyona gelince Meriç Köyatası enflasyonu, Meriç K enflasyonu diyorum ben ona, %200.15 olarak gerçekleşti. Bende baz etkisi yok çünkü ben yılbaşında 1 Ocak'tan itibaren hesaplamaya başladığım için Aralık ayının o yüksek bir enflasyon olmadığından benim endeks Ocak'ta 100 olarak başladığında Baz etkisi olmadı ama benim 2022 Ocak enflasyonum diğer bakın ENA grupta %15 civarındayken bende %29 çıkmıştı. Dolayısıyla benim %200'lük yıllık enflasyonum da Ocak ayında ciddi bir düşüş gösterecek. Ama baz etkisi bu. Fiyatlar düşmeyecek. Fiyatlar artmaya devam edecek. Daha dün hani enflasyon düştü deniyor. Daha dün et süt kurumu et ürünlerine %29 zam yaptı. Daha dün %29 bir kalemde. Benzine yine zam geldi. Dolayısıyla %123 oranında devletin yeniden değerlemeyle işte harçlardan, vergi cezalarından zamlar var. Dolayısıyla rakamlar Ocak ayı için göreceğiz. Bir de TÜİK'in üretici fiyatları var. TÜİK'in üretici fiyatları da %97.72 arttı. Peki dolar, bütün enflasyon böyleyken dolar da %39 arttı. Yani dolarla enflasyon arasındaki ilişki kopartılmış vaziyette. Bu ilişki kopunca da piyasada birçok piyasada dengeler, birçok sektörde dengeler oturmuyor, yerine oturmuyor. İhracat artıyor diye gurur diyoruz ama ithalat daha fazla artıyor, dış ticaret açığı artıyor, cari açık artıyor. Daha büyük problemler ortaya çıkıyor. Şimdi enflasyon ve dolar tahmin ve gerçekleşmelere bakalım. Ben şimdi 18 Ocak tarihinde, geçen sene 18 Ocak tarihinde Yeni Çağ Gazetesi'nde ve Uğur Dündar'ın Sözcü Gazetesi'nde köşesinde bir mektup yayınladım ve o tahminlerde bulundum. 18 Ocak tarihinde yazılar orada duruyor. Sözcü'de Uğur Dündar ve Yeni Çağ Gazetesi'nin internet sitesi. Yeni Çağ internet sitesi. Bulabilirsiniz. Tarihi veriyorum. Orada dediğim şey şu. Benim bu sene enflasyon için beklentim, tahminim %120 olur dedim. Ondan sonra daha o an ben kendi enflasyon hesabını yapmamıştım. Ben enflasyonu Ocak ayından itibaren hesapladım ama endekslerimi oluşturuyordum. O yüzden kendi oluşturduğum endeksin akışını görmeden bir tahmin yapamamıştım tabii ki başlangıçta. Onun tahminini Haziran'da yaptım. Ve çeşitli gerekçeler öne sürerek, ki o gerekçeleri de birazdan söyleyeceğim. Yani ana gerekçe tabii enflasyon kadar kurun artmasıydı. Doların da 24 lira ile 29 lira arasında olacağını söyledim.
Sonra 24-29 lira arasında olacağını söyledim. Fakat sonra Şubat ayında biliyorsunuz Şubat sonunda Rusya-Ukrayna savaşı çıktı. Bu bütün dünyayı ve bütün piyasaları olumsuz etkiledi. Bizim iç piyasada akıl dışı, bilim dışı politika uygulamaları devam edince enflasyon daha da azdı, aldı başını gitti. Ve ben 3 Haziran'da tahminlerimi revize ettim. Bunu da yine 3 Haziran tarihinde hem burada YouTube kanalında hem Yeni Çağ Gazetesi'nde 5 Haziran tarihinde de Uğur Dündar'ın Sözcü Gazetesi'ndeki köşesinde yazdım. Oradaki tahminlerim ENA grubu enflasyonunun %185 ile 205 arasında gerçekleşeceğiydi. Kendi ölçtüğüm enflasyonun da ki Mayıs ayında veriler %95'ti ilk 5 ayda, yıllık %195 ile %210 arasında olacağını söyledim. Dolar kurunu 24-29 genişliğinden çıkardım, 29.30'a aldım ama bir de şunu ekledim. Şunu da eklemeliyim ki dedim, ciddi bir kur şokları da bekliyorum. Dolayısıyla Şubat sonunda da, yani yıl sonu değil ama Şubat sonunda da kur 37 lirayla 41 lira arasında olabilir dedim. Sonuçlar ne oldu? Sonuçlar ENA Grup %137 oldu. Benim hani alt şey %185. Oradaki yanılma payım ENA grubun daki işte baz etkisi çok güçlü çıkmış anlaşılan. Çünkü geçen ay %170 civarındaydı ENA grubun. Bu ay o çok sert bir düşüşte %137 oldu. Ben de %195 210'luk tahminim %200 oldu. Çünkü bende bir baz etkisi yapacak bir veri yok Aralık ayında. Dolayısıyla ancak önümüzdeki ay onun etkisini göreceğiz. Ve dolar kuru da hani 24-29 derken 18.72 olarak gerçekleşti. %39 arttı. Yani enflasyonun %137 ENA grubun. Hadi benimkini ister sayın ister saymayın %200. TÜİK'in üreticisinin %97 o artış olduğu bir yerde dolarda sadece <coughs> bu hastalıklar fena, sadece %39 artmış. Ne derece sağlıklı bir fiyat oluşumu var onu tartışmak zaten tartışmaya açık bir konu. Şimdi ben tahminimin dayanaklarını da o zaman hem yılbaşında yapmış olduğum tahminde yazılarda da söylemiştim. Hem de ikinci tahmin, revize tahminde de tahminin, yani döviz kur tahmininde, yani enflasyonda yanılmadığımı görüyorum %200. ENA grubun ölçtüğü enflasyonu doğru ölçtüğünü düşünüyorum ama ENA grupta TÜİK ağırlıklarıyla ölçtüğü için mesela ben de ve hemen hemen bizim gibi gelir seviyesi olan gruplarda gıdanın ağırlığı %35 seviyesinde, TÜİK'te %25 seviyesinde. Dolayısıyla en yüksek artışların olduğu, bu fiyat artışlarının olduğu gıda enflasyona tam yansımıyor veya halkın enflasyonunu yansıtamıyor. Şimdi tahminimin dayanakları enflasyonu tutturduk. Birim dışı politikalar, tarımsal girdiler, kur şoku ve buna bağlı olarak enflasyonun artacağı. Çünkü ikili bir artış bekliyorduk. Hem yani Türkiye bir enflasyon devalüasyon sarmalına girdi. O sebeple olabilir. İkincisi tarımda ciddi bir açlık krizi bekliyor diye. Mesela yine o tarihte ya da 2 gün sonra tekrar Uğur Dündar'a gönderdiğim mektupta yazmışım, onu gördüm. Çiftçi hakikaten perişan. Buğday fiyatları yılbaşında Polatlı borsasında ve Polatlı ve Konya borsasında 2 lira 25 kuruşken ve o zaman ben o zaman tahmin etmişim ki 9-10 lirayı bulacak diye. İşte bu 30 Aralık kapanışa baktım. 8.97, yani 7.97, 8 lira olmuş. Yani 9 lira olmamış, 8 lira olmuş. Süt ürünleri için et ve sütte çok yanlış, hatalı politikalar var. Bu da çıldıracak diye bir ifadede bulunmuşum. Gerçekten de kalem olarak baktığımızda peynir, yoğurt, süt fiyatlarında %200, yani 3 misli artış var. 7,5 liradan 22,5 liraya, peynir 45 liradan 150 liraya geldi. Çiftlik balığı 49 liradan 149 liraya. Yani gıda ürünlerindeki fiyat artışları %200'lere geldi. Dolayısıyla bu enflasyonu arttırdı. Enflasyon kur ilişkisi nedeniyle kurun eşitleneceğini ben tahmin ediyordum. Bir de bunun dışında tahmin dayanaklarım bir süre sonra 1-2 ay gecikmeyle kendisini bu eşitler. Bir de bir başka faktör, Türkiye'nin şimdi bütün dengeler bozulduğu için, yani faizi düşürünce Cari açık, dış ticaret açığı, bir yıl vadeli, kısa vadeli dış borçlar ve Merkez Bankası rezervlerine baktığımızda bu göstergelerin hepsi olumsuz. Yani Türkiye'nin dış ticaret açığı bir yıl içerisinde %100 arttı, 110 milyar dolar arttı, %100'ün üstünde arttı. 110 milyar dolar oldu. Cari açık 45 milyar dolar seviyesinde seyrediyor. 50'yi bulabilir, göreceğiz. Merkez Bankası'nın kısa vadeli dış borçları 180 milyar dolar. Merkez Bankası net döviz rezervleri eksi de bu şartlar altında sadece enflasyon kur ilişkisi değil, ekstra bir kur talebi de olacağını öngörerek ben döviz kurunda 24-29, daha sonra da 37-41'i öngörmüştüm. Fakat şöyle bir şey var. Tahmin için çekincelerimi de yine aynı tarihte hem Uğur Dündar'ın köşesinde hem de Yeni Çağ Gazetesi'nde yazdım. Yani bu tahminlerimin gerçekleşmemesi için ne olur diye. Ne olur diye koyduğum çekinceler vardı. Bir tanesi şu. Türkiye'ye normal olarak yabancı sermaye gelmesi mümkün değil. Yani hukuk yok, güven yok. Verilerin hiçbiri yabancı sermaye akışını sağlayacak boyutta değil. Ama Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dostları dediğimiz bir grup var. Katar, efendim Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan. Buradaki fonlardan Türkiye'ye ciddi bir akış oluyor. Ve ne olduğunu da tam bilemediğimiz bir şekilde bazı satışlar oldu. Mesela özellikle son bir, bir buçuk aydır bu tersane diyorum, limanların sürelerinin uzatılması 35 yıl, 40 yıl süre uzatıldı liman özelleştirmelerinde hiç ihalesiz, hiçbir şey yapılmadan. Buradan tabii bu bedava uzatılmadı. Katar'dan, oradan buradan bir ciddi para geldiği söyleniyor. Ne kadar geldiği bilinmiyor ama son 1,5 ay içerisinde 15 milyar dolar belki daha fazla bir para geldiği söyleniyor. Ben eğer böyle beklenmeyen bir para gelirse artı Türkiye, şimdi bu Birleşik Arap Emirlikleri fonları, Katar fonları Amerika ve İngiltere'nin dış istihbarat servislerinin kontrolünde. Şimdi Çin öbür tarafta Kuşak Yol projesiyle Çin ile Avrupa'yı birbirine bağlıyor ve Türkiye bu Kuşak Yol projesinde çok önemli bir yerde bulunuyor. O nedenle Çin kalkıp da şunu diyebilir dedim.
Türkiye, Amerika'nın ve İngiltere'nin kontrolündeki Arap fonlarına bırakılamayacak kadar önemli bir ülke. Biz Türkiye'ye ne diyelim dış borç verelim veya işte Türkiye'nin varlıklarını satın alalım. Bu konuda ciddi bir Çin'den bir para gelebilir dedim. Gelmedi Çin'den ama ne oldu? Bu sefer Recep Tayyip Erdoğan'ın bir diğer dostu Putin. Özellikle Ukrayna Savaşı nedeniyle dış ticarette yediği ambargo Putin'i zor durumda bıraktırmıştı. Ve Türkiye'ye Putin son 2 ayda 20 milyar dolar, bakın 20 milyar dolar karşılığında nakit vermedi ama 20 milyar dolar karşılığında doğal gaz verdi. Bunu da bir nakit olarak düşünün. Bu seçimden sonra ödenmek kaydıyla. Yani bir şekilde 20 milyar dolarlık bir borç girmiş oldu. Ki bu yine bir gazeteci büyüğümüz, abimiz Can Pulak bundan 5-6 ay veya 4-5 ay önce Suudi Arabistan veya işte Körfez'den 15 milyar, 15-20 milyar, Rusya'dan da 20 milyar dolar gelecek dediğinde herkes bir dalga geçmişti ama söylediği rakam çıktı. Bir başka çekincem de net hata ve noksan kalemi. Net hata ve noksan kalemi Türkiye'de 2022 yılında rekor üstünde rekor kırdı. Bir ara 28 milyar dolar oldu. Sonra işte bunu bir revize ettiler. 18'e düşürdüler. Yok işte bu sınırdan gelen, Bulgaristan'dan gelen, Gürcistan'dan gelen günübirlik turistlerin harcadığı para, yani 10 milyar dolar <laughs> sınır ticaretinden. Çok <laughs> dehşet bir para. İşte oradan geldiler. Şu anda da net hata noksanı 20'ye düşürdüler ama anlaşıldığı kadarıyla da yani bir 30 milyar dolarlık da bir Türkiye'ye nereden girdiği belli olmayan bir net hata ve noksan kalemi var. Yani bunları topladığınız zaman böyle bir işte 40 yani 70 milyar dolar gibi bir bilmediğimiz bir para geldi. Bir de ayrıca tabii Katar'a yapılmış satışlar var, borçlanma var, swaplar var. Bu onların dışında. Ve 128 milyar doların dışında biz geçen sene 100 milyar dolar da arka kapıdan sattık. Ha ben ne diyordum? Arka kapıdan istediğin kadar sat, bu seviyede tutamazsın dedim. Sattı ve bu seviyede tuttu. Ama söylediğimin dışında bir 40 milyar dolar daha, yani 30 milyar dolar, hatta 40'tan fazla 70 milyar dolar daha bir kaynak girişi var.
Bunun 30'u net hata noksandan. Şimdi bunu hiçbir iktisatçı açıklayamıyor. Hatta hocaların hocası Korkut Boratav hocamız profesör, o bundan bir ay kadar önce yazdığı yazıda artık net hata ve noksan hani iktisatçıların işi olmaktan çıktı, polisiye bir vaka haline geldi dedi. Zaten herkes biliyor ki Türkiye uluslararası mali güç tarafından kara paranın aklanması konusunda ne diyelim zan altında gri listede bulunuyor. Kara para ve kara paranın aklanması ve terörün finansmanı konusunda mali eylem gücü tarafından gri listede bulunuyor. Dolayısıyla bu saydıklarım da benim biraz önce söylediğim bütün olumsuzluklara rağmen kurun enflasyon karşısında aşağıda kalması. Yani enflasyon %137 artarken veya bana göre %200 artarken kurun %39 artma sebebi bu. Ama ben bu da olabilir diye not düşmüşüm yıl başında. Türkiye'nin başına bu da gelebilir. Buradan böyle bir kaynağı belirsiz paralar da giriş yapabilir diye. O yüzden hani tahminim tuttu mu tutmadı mı diye sorarsanız söylediğim rakama gelmedi dolar. Ama söylediğim çekinceler gerçekleşti. Şimdi bir daha söylüyorum. Dolar için yapmış olduğum 24-29 lira tahminim tutmadı. 18.72'de kaldı veya 18.74'te. Ama yine yılbaşında yazdığım bu tahminlerin gerçekleşmesini engelleyecek çekinceler notlarım vardı. Biraz önce saydığım. O çekincelerin de hepsi gerçekleşti. Dolayısıyla Meriç Hoca doları bilemedin veya çekinceleri bildin demek herkesin kendi değerlendirmesine bağlı. Ben o konuda enflasyonu bildim. Sütün, buğdayın, yani tarımdaki fiyatların ne olacağını da yani kuruşu kuruşu da onlara isabet ettirdik. Şimdi olan yalnız şöyle bir şey var. Bu birikiyor. Yani kriz birikiyor. Hani deprem uzmanları der ya, küçük çaplı deprem olunca işte fay hattı enerjisini boşalttı, bu iyi bir şeydir diye. Yani kurda böyle biraz sıçramalar olsa bu iyi bir şey çünkü bizde fay hattı birikiyor, fena birikiyor. Fena birikiyor. Çünkü gerçekçi değil.
Neden gerçekçi olmadığını şimdi anlatalım. Şimdi yani piyasa ekonomisinde bir fiyat mekanizması çalışır. O Adam Smith'in görünmez el dedikleri sistem Adam Smith'in. Ne olur? Ona göre bir fiyat oluşur. Herkes de o oluşan denge fiyatına göre kararlarını verir. Şimdi enflasyon %64 TÜİK, %200 ben, işte hani %137 ENE Grup. Faiz %20, yani gösterge faizi 9,5'ta, öbür faiz %20. Sağlıklı bir para piyasası oluşabilir mi? Oluşmuyor. Kimse kimse parasını tasarrufa getirmiyor. Tasarruf olmuyor. Tasarruf olmayınca parası olanlar enflasyona karşı kendi gelirlerini koruyabilmek için bu sefer ihtiyacı olmadıkları tüketime gidiyorlar veya çok yüksek parası olanlar da gayrimenkule gidiyor. Tasarruf oluşamıyor, yatırım oluşamıyor. Ülke yeni yatırım yapabilmek için tamamen dış borca mahkum hale geliyor. Öz kaynaklarla Türkiye'nin yatırım yapması veya ekonomisini döndürmesi imkansız hale geldi. Tasarruf yapamayınca insanlar bir kısmı parasını koruyabilmek için işte dövizi de böyle baskılayınca borsaya gittiler. Borsada bir şişme oldu. Ama şimdi borsa herkesin gidip yatırım yapabileceği bir alan değil. Çok ciddi bir uzmanlık gerekiyor ve bizim borsa daha hala sığ bir borsa. Yani kurtlar sofrası. Maazallah iki kere silkeleme operasyonuyla elinizde avucunuzda ne varsa alıyorlar. Öbür tarafta gençler için kripto piyasalar. Hani borsaya kurtlar sofrası diyorum. Kripto piyasalar çakallar sofrası. Çakal dolu. Bir de oradan çarpıyorlar. Bir yıl hüsrana uğramış genç arkadaşımızı biliyorum. Şimdi <clears throat> demek ki faiz yanlış oluşunca bütün fiyatlar yanlış oluşuyor. Yatırım kararları verilemiyor. Döviz de yanlış oluşmuş. Döviz doğru, gerçekçi. Yani denge bir fiyatı oluşsaydı dövizde bizim dış ticaret açığımız %100 artmazdı ki. Yani bizim enerji malları ithalatımız çok pahalandı. Pahalandı ama bu kadar artmadı, bu kadar pahalanmadı.
Yani bizim ihracatımız, çünkü bu kur rekabetçi kur sistemi değil. Kur yanlış. Sefalet ücretine rağmen, yani asgari ücret, Avrupa'nın en düşük asgari ücretini Arnavutluk'tan sonra biz veriyoruz. Yani Bulgaristan'da bizden daha iyi asgari ücret. Bu sefalet ücretine rağmen ihracatımız artmıyor. Yani arttı dedikleri artıyor da ithalat ondan kat kat fazla artıyor. Dış ticaret açığı veriyoruz. Demek ki bu kadar cari açık veriyorsan, bu kadar dış ticaret açığı veriyorsan kurun dengede değil. Denge fiyatı değil. <coughs> Peki bu fiyatlar gerçekçi olmayınca kim nasıl yatırım kararı verecek? Kim hangi ekonomik feasible yatırım, rentable veya akılcı, rasyonel ekonomik kararlar verecek? Yani şeyden beter hale gelindi. Eski Sovyet planlama döneminde plan ofisi fiyatı belirlerdi ama hiç olmazsa ofis onu belirlerdi. Bir plan dahilinde. Burada o da yok. Sarayda bir kişi, iki kişi oturuyor. Faizli kuru belirliyor. Faiz ve kur fiyatını belirledikten sonra dışarıdaki bütün fiyatlar denge dışı oluşuyor. Yani sağlıksız oluşuyor. Denge bozuluyor. Denge bozuluyor. Bir de yani enflasyon dedik, öyle hızlıca bir bakalım. Yani şimdi TÜİK'in enflasyonuna nasıl inanacağız bilemiyorum. Ben de ölçtüm bunu. Şimdi TÜİK gıdaya %77 demiş. Ben de %192. TÜİK'in gıda ağırlığı TÜİK'te %25, bende %35. Ulaştırmaya aşağı yukarı yakın bulmuşuz. TÜİK %54 demiş, ben %65 demişim. Konut harcamaları TÜİK benden daha yüksek bulmuş. %80 bulmuş. Ben %55 bulmuşum. Fakat sağlık harcamaları çok dehşet bir şekilde. Sağlık harcamaları da TÜİK'te %67, bende %442. Peki niye %442 söyleyeyim? Özel sağlık hizmetleri de artış %442 olmadı. Benim tüketim sepetimde veya benim gibi insanların tüketim sepetinde biz normalde işte aile hekimine, devlet hastanesine veya üniversite hastanelerine bir problem çıktığında gidiyoruz. Hadi gazetecilikten tanıdığımız bazı eş dost doktorlar var. Onlarla temas kuruyoruz.
Ve sağlık harcamalarımızı ona göre yapıyoruz. İşte ilaç farkı ödüyoruz. Muayenemizi oluyoruz. Bir sıkıntımız varsa. Fakat şimdi ortada doktor bırakmadılar. Doktor kalmadı. Devlet hastanelerinde doktor yok. Mecburen bizim tüketim grubu şeyimizde, sepetimizde sağlığın payı devletten kalktı, özel sektöre geçti. Yani özel sektörün, yani doktor muayene ücretleri %442 artmış değil. Sağlık harcamalarının ağırlığı arttığı için, devlet ortadan çekildiği için sağlık katkısı olarak %442'lik bir fiyat artışı oluştu. Bu rakamlara inanmak, herkes yaşıyor. Yani herkes çarşıya pazara gidiyor. Herkes doktora gidiyor. Herkes deterjan alıyor. Herkes peynir, süt, ekmek alıyor. Herkes yani bir şekilde alışveriş yapıyor. Yani deterjan fiyatları %260 artmış. Makarna %280 artmış. Yani 6 lira 25 kuruştan 19 lira 25 kuruşa. Enflasyon düştü dedi, enflasyon hızı düştü dedi. 19.25'e almayacak makarnayı. Hani 19.25 tekrar 12 liraya düşmeyecek. 6 liraya zaten düşmeyecek de 19.25 olacak 25 lira. Ne o? Enflasyon düşmüş. Sonuçta benim bu yıl için verdiğim hesap tahminlerle ilgili ve gerçekleşmelerle ilgili verdiğim hesap bu. Peki 2023 yılı için ne olur dersek, 2023 yılı zaten Türkiye geçen seneden itibaren, daha doğrusu 2021'in Eylül ayından itibaren öngörülemez bir ekonomi haline gelmişti. Yabancı bankalar artık Türkiye için öngörüde bulunmaktan vazgeçmişlerdi. Bu sene daha da öngörülemez hale geldi. Özellikle bizler için. Çünkü bir seçim dönemine giriyoruz. Seçim döneminde neler yapılacak? Ne tür harcamalar yapılacak? Nasıl bütçe açıkları verilecek? Onları göreceğiz. Nasıl popülist politikalar uygulanacak? Onları göreceğiz. Ona göre yaşayacağız. Ama tahminde bulunamam çünkü her şey belirsiz. Her şey belirsiz. Efendim benim <clears throat> bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Sağlıklı kalın.